The old wars, Cold War, War on Terror. We knew who we were fighting. But now the enemy's invisible. They can destabilize entire countries from simple reach of their keyboard.
Kod 355.
Hands! Put your gun down, please. 5, 4, 3, 2, 1!
Gizli bir silahın paralı askerlerin eline geçmesinin ardından güçlerini birleştirmek zorunda kalan dört kadının aksiyon dolu hikayesine odaklanan film, ilk hafta sonunda 3274 kişi tarafından izleniyor.
We have a common enemy.
Them. They'll start World War III.
So we need to join forces.
İsimler neydi bu arada?
Benimki Melis, arkadaşım da Zeynep. Burası ne böyle ya?
Ben de Kaan. Kaş merkezde dalış dükkanım var. Dalış ekipmanları satıyoruz. Bir gün siz de dalış yapmak isterseniz beklerim.
Sen çok mu seviyorsun bu atlama zıplama olaylarını? Bir gün suyun dibindesin, bir gün dağın tepesinde.
Düş Peşine.
Dertlerimi unutturdu bana burası.
Düşler Akademisi öyledir. Büyülü bir yerdir.
Gönüllü olarak çalıştığı Düşler Akademisi'nin kapanmasını engellemek için çaba gösteren Kaan ve arkadaşlarının hikayesini anlatan yapım, ilk hafta sonunda 8560 kişi tarafından tercih ediliyor.
Ben anlamadım bu ısrarlarını. Başka bir mesele yok değil mi?
Ne yapacağız peki hocam?
Yapacak bir şey yok abi. Elimizden ne geliyorsa yapacağız.
In the most dangerous place on Earth, only the most fearsome creatures survive.
Karlar Kralı Norm 2.
Here's Normie!
Kral Norm ve arkadaşlarının kötü emelleri için bir tarihi eserin peşinde olan Dexter'a karşı verdikleri mücadeleyi konu alan film, ilk hafta sonunda 23.273 kişiyi salonlara çekiyor.
Count on me. Okay, so we've ruled out stepping on the redstones.
Hello?
It's happening. 3 attacks so far. Do you have a gun?
I'm Sidney Prescott. Of course I have a gun.
Something about this one just feels different.
Çığlık. Yapım kendi başından geçenlere benzer seri cinayetleri çözmek için Woodsboro'ya geri dönen Sidney ile bu mücadelede onunla yeniden güçlerini birleştiren Gale ve Dewey'in hikayesini anlatıyor. Çığlık ilk hafta sonunda 36.567 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Sertap, asi, inatçı, direngen. Direngen. Benden ne olur diye düşünüyorum. Benden iş insanı olur. Benden romantik olur. Hadi bir, iki, üç. Kaçtı mı? Benden deli olur. Hayvan! Benden zır deli olur.
Benden ne olur?
Hatta zır zır deli olur.
Dur çıkar beni!
Sus!
Kendi yolunu çizmek isteyen ve hayallerinin peşinden koşacak cesarete sahip bir genç kız olan Sertab'ın hikayesini merkezine alan film, ilk hafta sonunda 62.187 kişiyi salonlara çekerek listenin ilk sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Bir için geçebilir ama devam et. Bir yandan bağıra çağıra devam et.